İşte sosyal din olsa olsa bu kadar olur. Dedim ama sizden de şunu duyuyorum şu anda. Aman Ahmet abi sen öyle diyorsun da semavi din denilen Müslümanlar birbirlerine neler yapıyor gözünü seveyim diyorsun. Doğru. Acaba onlar Müslüman mı? Hemen bunu sormamız lazım. Acaba onlar Müslüman mı? Merhaba sevgili kardeşler. Bir önceki çalışmamızda, videomuzda ne dediydik? Varlığın ötekisiz, tekil tümel bir var olduğunu söylemiştik. Peki bunun içerisinde biz ne yapıyoruz? Ne yapmamız lazım? Ee, hoşça bak zatına kim zübde-i alem sen diyen Şeyh Galip Hazretleri ne kastetmişti? Alemin zübdesi olmak ne demekti? Bu nasıl anlaşılırdı? Buna nasıl erişirdi, erişilirdi? Acaba ben şu anda zübde miyim veya zübdenin e, zübde olmamın önünde bir takım engeller var mı? Ben bu engellerden nasıl kurtulurum? Bu videomuzda da bunları konuşalım. Çünkü bunlar hayati şeyler. Hakikaten bunların farkına varmazsak ve bunları halletmezsek bu dünya seferimiz, bize verilmiş olan bu hayat imkanı maalesef kullanılmamış, heba edilmiş olacak ve bundan sonraki sonsuzluk hayatımızın konforu çok ciddi olarak zedelenmiş olacak. Onun için bunları nimet bilelim ve de hayatımıza taşımaya çalışalım. Bir yaşam biçimi haline getirmeye çalışalım. Evet, ibadetten bahsetmiştik. Bu disiplinde, İslam denilen disiplinde ibadet var. Din e, denilen şey Allah indinde bir tanedir. Adı İslam'dır. Hazreti Adem'le başlayan, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le e, Hatemen Nebi olması itibariyle kemale eren ve ayet-i kerimeyle de desteklenen, sizin için İslam'ı beğendim, razı oldum ve kemale erdirdim anlamındaki ayetle de hatemi yani mührü basılan bir disiplin. Bunun haricindeki bir takım dinler denilen sosyal dinler var. Bunlar herhalde semavi e, din olan İslam'dan esinlenerek e, insanların e, uydurma kaydırma e, kendilerine hizmet etmeye çalıştıkları bir takım davranış biçimleri olsa gerek. Geçen, e, dün televizyonda rastladım. Bir Hindu grubu Müslümanlara saldırmış, kıyasıya arabalarını parçalıyordu, dövüyorlardı. İşte sosyal din olsa olsa bu kadar olur. Dedim ama sizden de şunu duyuyorum şu anda. Aman Ahmet abi sen öyle diyorsun da semavi din denilen Müslümanlar birbirlerine neler yapıyor gözünü seveyim diyorsun. Doğru. Acaba onlar Müslüman mı?
Hemen bunu sormamız lazım. Acaba onlar Müslüman mı? O zaman Müslümanlık nedir? Hadi biraz onu düşünelim. Ee, Müslümanlık sadece bir metin olarak ortaya konmakla halledilecek bir şey değil, algılanacak bir şey değil, yaşanılması gereken bir şey. Bu nedir? Nasıl yaşanılır diye düşünecek olur isek, Müslümanlığın kendi içerisinde Cenab-ı Hakk'ın nasları vardır. Şunu şöyle yapın, bundan uzak durun, buna yakın durun diye Cenab-ı Hakk'ın ikazları vardır. Bizim bunlara samimiyetle inanarak, itimat ederek yönelmemiz ve hayatımıza e, dahil etmemiz lazımdır, katmamız lazımdır. Bu hemen bakkaldan peynir, e, zeytin alır gibi, namazı kıldım karşılığını alayım gibilerinden tuhaf, anlaşılması zor olan bir takım davranış biçimleriyle e, tam manasıyla açığa çıkacak bir şey değildir. Bunların hepsi yatırımdır. İbadet denilen şey arınma metodolojileridir. Din denilen format zaten başlı başına bir arınma metodolojisidir. Çünkü insanın varlık aleminin özünün bir yansıması, bir şuur kabarcığı olması itibariyle tam manasıyla varlığın sırlarını alıp açığa çıkarabilme kabiliyetine sahip olması e, söz konusu iken niçin bunu yapamıyor ve hali beşeriyetin tozuna, kirine, pasına ram olarak hayatını ziyan ediyor diye düşünecek olur isek, insana e, yedi göbek öncesindeki ceddinden gelen bir takım e, miras olan e, genetik şey vardır. E, genetik bir geliş vardır, giriş vardır. Veraset vardır. E, artı insanın yaşamı e, sürdürdüğü müddetçe sosyal ortamın ön fikirlerini duya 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 kendinde oluşturmuş olduğu bir beyin veri tabanı vardır. Bunu ayrıca aile ortamı olarak, sosyal ortamı olarak, okullarda istenilen kitapların okutulması olarak, rejimin arzu ettiği şekilde ders kitaplarının tanzim edildiğini düşünecek olursak, çocukların bu şekilde yetişmesine e, kadar insanların şartlanmalara gömüldüğü genetik veraset, e, aile ve sosyal şartlanmalar, eğitimsel şartlanmalar ve de çocuğun netice itibariyle dünyaya geldiği anki, ki anne karnındaki süreçte de aynı şeyler çalışmaktadır. Anneden, babadan, yediklerinden, içtiklerinden, psikolojilerinden kaynaklanan bir takım hadisat söz konusudur. Çocuk bunlarla üzülür, bunlarla sevinir ve bir kıvama gelir. Ve netice itibariyle anne rahminden açığa çıktığında gök haritasının beynine vurmuş olduğu formatla beraber bir karakter ortaya çıkar.
Bu karakter tamam bu böyle geldi, tamam Allah bunu böyle yarattı, bu da böyle yaşayacak diye bir şey yok. Bu karakterde İslam omurgasına uymayan ne kadar çapak varsa mutlaka bunların tesviye, tasfiye, tezyin olması gerekir. Nedir bu? Temizlenmek, pırıl pırıl bir hale gelmektir. İşte bunun için ibadet denilen ritüeller insanın şuurlanması ve hali beşeriyetin kıskaçlarından kurtulması için Cenab-ı Hak tarafından lütfedilmiş olan bir takım davranış biçimleridir. Kendi özümüzdeki hakikate ermek, yani Resul-i Zişan Efendimizin buyurduğu gibi nefsini bilen Rabbini bildi e, hadis-i şerifindeki gibi nefsini yani hakikatini bilmekle, özüne dönmekle, özünü fark etmekle Rabbinin özündeki, derunundaki esma terkibi olduğu gerçeğine yaklaşır ki bu onun için çok büyük bir kazanımdır. Sevgili kardeşlerim, e, içimizde böyle bir çatal yol vardır. Bir ikilem söz konusudur. Söz konusudur. Bu ikilemin özü de hakikati de varlığımızdaki bizim hakikatimiz olan esma terkibinden kaynaklanmaktadır. Cenab-ı Hak Rabbimiz olarak bize içeriden her an iyiliğe doğru gitmemizi, yanlıştan uzak durmamızı telkin ederken yine kendine olan bir, kendinden olan bir başka sıfatı, delalete sevk edicilik sıfatı imtihan adına hep hazlara, hep şehevata, hep kolaya, hep konfora, hep paraya, mala, mülke, keseye, kasaya, itibara, yani nefsa, nefsaniyet dediğimiz ne kadar ne varsa ona çağırır. İnsan işte bu yol ayrımında aklı ermeye başladığından itibaren mutlaka bir karar vermek durumundadır. Ve maalesef zaman zaman delalete de savrulmuşluğumuz olmuştur. Efendim hidayet yolunda da e, istikamet sahibi olduğumuz zamanlar olmuştur. Ama bunları bizim iyi e, ayrıştırarak, hayrı ve şerri birbirinden ayrıştırarak hayrı e, içimize sindirmemiz, tercih etmemiz, o kulvarda yürümemiz, şerden de uzak olmamız lazımdır. Ne şeytanı dışarıda arayalım, ne e, Allah'ı dışarıda arayalım. Her şey bizim içimizdedir. Objeler bize sadece bir takım hevesat aşılar. Objeler bizim beynimizdeki bu esma ve sıfat yerlerini, loblarını tıklar.
Mesela nefsimizin hoşuna gideceği bir obje gördüğümüz zaman ona doğru akma eğilimi oluşur. Ama bu taraftan da hadi tarafımız, hidayete sevk eden tarafımız <clears throat> Allah'ın razı olmadığı şeylerden gözünü uzak tut, yapma. Sen hakkı e, tercih et ve yolunu e, zarara ermişler tarafında değil, rahmete ermişler tarafında kullan diye bizi ikaz eder. Bunu duyarsınız. Bu iki çağrıyı da içinizde duyarsınız. Bir tarafta hazlara, lezzata ve şehvete, bir tarafta da e, nefsimize hakim olmaya, dürüst olmaya, Allah'la olmaya, Allah'ta olmaya, Resulü Zişan Efendimizin ve onun yolundan gidenlerin bastığı yerlere basarak devam etmeye çağrıldığımızı duyarsınız, fark edersiniz. Ve lütfen Allah'ı ve Resulünün yolunu, yani kitap ve sünneti tercih edelim. İçimizdeki delalete sevk eden imtihan çağrısına uymayalım. Hadinin hidayet çağrısına uyalım inşallah. Allah bize kolaylaştırsın kardeşlerim. Şimdilik bu kadar. Allah'a ısmarladık.